Biz Toplumsal Cinsiyet ve Kadın Çalışmaları Derneği üyeleriyiz. Derneğimizi bilimsel çalışmalar yapan araştırmacılar arasında birlik ve dayanışmayı sağlayıcı, iletişim ve etkileşimi arttırıcı ağlar oluşturmak için kurduk. Amacımız araştırma, eğitim ve yayın faaliyetleri yapmak ve yapılmasını teşvik etmek, disiplinler arası ilişkileri ve işbirliğini desteklemek ve bu alanın görünürlüğünü arttırarak yaygınlaşmasını ve güçlenmesini sağlamak. Akademik bir disiplin olarak toplumsal cinsiyet ve kadın çalışmalarının alt alanlarında bilimsel ve entelektüel çalışmalar yapan en az 3 kuşaktan üyeler olarak buradayız. Kuşaklar arası bilgi paylaşımını ve deneyim aktarımını çok önemsiyor, bunun için gönüllü akademik destek ağları kuruyoruz. Toplumsal Cinsiyet ve Kadın Çalışmaları Derneğimizin üniversiteler, kamu ve özel sektör kurumları ve sivil toplum kuruluşları için bir danışma ve başvuru merkezi olmasını hedefliyoruz. Toplumda farklılık yaratacak ve hak savunuculuğu yapmamızı sağlayacak faaliyetlerimizle, üreteceğimiz görsel, işitsel araçlarla, eğitim ve araştırma çalışmalarımızla ve yayınlarımızla toplumsal cinsiyet ve kadın çalışmaları alanında önemli bir fark yaratacağımıza inanıyoruz.
Farklı seslerin yer alabileceği bir dernek olacağımıza inanıyorum. Gençler için bir umut ışığı olacak.
Alanda, akademide, bilimsel bilgi üretiminde TOCİKAD gerçekten bize bir ev gibi, bir yuva gibi oldu.
Tekrar aktivizme dönmüş gibi hissediyorum.
Bir arada durmak, kuşaklar arası aktarım, bunların her zaman çok önemli karşılıkları var.
Birbirine destek olan, dayanışan, o geçmişin belleğini taşıyan bir birlikteliğe çok büyük ihtiyaç var.
TOCİKAD'ın diğer kadın örgütlerinden farkının akademideki kadınları bir araya getirmesi olduğunu düşünüyorum.
Ben TOCİKAD'ı bir vaha olarak görüyorum. Neden vaha? Neoliberalleşen üniversiteler, muhafazakarlaşan üniversiteler son derece kıstırılmış dünyalarda yaşıyoruz. Üniversite artık eski üniversite değil. Bir kurum olarak adını taşıyor ama çok şey değişti. Özgür ve özerk bir üniversite içinde çalışma yapamama hallerimiz var. Tehditlerin, yıldırmaların, dışlanmaların dışında bir varoluş imkanı sunabilir bize TOCİKAD. Alternatif bir sivil toplum örgütü olabilmeyi gerçekleştirebiliriz. Onun için vaha diye kullanıyorum. Hep birlikte ama hep birlikte yapacağız.
Derneğimizde insan haklarına, eşitliğe, özgürlüğe, özerkliğe, öznelliğe, demokrasiye, şiddetsizliğe ve barışa saygılı olmayı, cinsiyetçiliğe ve ayrımcılığa karşı durmayı, siyasal eyleyiciliği, bilimsel etiği ve hesap verebilirliği içtenlikle benimsiyoruz. Derneğimizi eleştirel bilimsel faaliyetlerin ve eğitimlerin katılımcı, özgür ve özerk bir alanda hayata geçirilebilmesine olanak sağlayan bir vaha olarak görüyoruz.